Efendim selamlar, Ruby Premium serimizin on ikinci bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. En son videoda e, hesabımızı yüz level yapmıştık. Güzel bir zümrüt küpü ayarlamıştık. Bir kask ayarlamıştık. Onun dışında evente katılıp arttırma kağıtları, kutsamalar vesaire kasmıştık. Ve bu videoda da yine itemlerimizle uğraşacağız. Zümrüt küpemiz basılacak, kaskımız efsunlanacak vesaire. Bu videonun aslında içeriği genel olarak bu şekilde suramızın ve şamanımızın ufak tefek itemlerle ilgili olacak. Başlamadan önce bir beğeni ve yorum atarsanız çok memnun olurum. Hepinize iyi seyirler. Bakalım bu videoda bizleri neler bekliyor olacak. En son app'i bin sekiz yüzde bırakmıştık. Ee, ben hani app erimesin diye salmıştım. Ama kaskın efsunlanması gerekiyor. Buradan gelen Berserker çok değerli bildiğiniz üzere. Şöyle bir on altı daha aldım. Ee, mevcutta bin yüz yirmi dokuz epimiz kaldı. on altı tane inşallah güzel bir şey yakalarsak mükemmel olur. Biliyorsunuz kask yakalamak çok zor. Küpe gibi değil maalesef. Şöyle uzağa çekeyim. Başına bir iş gelmesin küpenin. Hadi bismillah. Hayır. Ee, hmm, hayır. Yani yirmi ork yirmi şeytan da bıraksa mıydım diye düşünmüyor değilim açıkçası. Mesela şu tam oran gelse bitti ya. Rüzgarla gerçekten çok işimiz var. Mesela bakın yirmi şeytan var ama rüzgar yok. Hani rüzgarsız da bu çar dayanmaz. Çok zor ya. Yani çok tatsız. Bununla nasıl uğraşacağız bilmiyorum. Bu da bir işe yaramaz ki. Ateş şimşek ona ama hayır. Bu da olmaz. altı rüzgar on. Ya. Yarım gelme işte ya. Bir dörtlü daha alacağım. Bunu zorlamak zorundayız. Çünkü Berserker'lı kask çok önemli. Gerçekten çok önemli. Ee, yapacak bir şey yok. Ya bunu son bir kez zorlayacağım artık. Geldi geldi gelmedi. Başka bahara diyeceğiz. Mecburum. Kaskı efsun getirmek inanılmaz zor. Bildiğiniz üzere. Yok hiçbir şey gelmiyor. Bağlı efsun mu atıyorum? Kafayı yiyeceğim ya. Şunlara bak. <laughs> Hay Allah'ım. Mecbur burada bırakıyorum. Başka efsun atamam. Ee, yapacak bir şey yok. Burada bırakmak zorundayım. İlerleyen süreçte değiştireceğiz ama. Ya bu bu şekilde duracak bir efsun değil. Son bir efsun kaldığı için değiştiriyorum. Görüyorsunuz yedi yüz yetmiş beş hep kaldı. Doğradık hepi. iki bin hep falan yedi herhalde ya. Bayağı hep yedi. Neyse devam edelim bakalım. Çok tatsız oldu bu ya girerken. Efendim Zümrüt dört yaptım. Şimdilik şamana koydum diğer küpeyi. Şamanda biraz kullanacağız onu. Ee, şamanın doksan beş olması lazım. Biliyorsunuz ondan da bahsedeceğim, göstereceğim. Şimdi gidelim biraz Hugo'ya. Biraz Hugo farmlayalım. Hugo'nun saatlik getirisinden vesaire bahsetmek istiyorum sizlere. Hemen ben şuradan hızlıca bir Hugo'ya kayayım. Efendim gitmeden önce üç M'den bir ruh kemeri alacağım. Zaten buna kızıl taşı eklemek diye bir ihtimal yok. Şunu hemen ben bir art dört yapayım. O süreci hiç göstermeyeceğim. Bu şekilde gideceğiz. Gelmişken bir de hasar testi yapalım ne kadar fark etmiş diye. on, on nokta dört falan vuruyorduk. Hemen hemen küpeyle birlikte.
Ruh kemerinin bize sağladığı bonus e, beş yüz civarı bir şey olmuş. Gayet güzel. Bu arada bunu artı üç yapma sebebim artı altı yapmadığınız sürece her halükarda iki canavar veriyor. O yüzden artı üç yaptım. Şu an artı altı yapamayız. Zaten bunu da ilk fırsatta bu videonun içinde hatta mümkünse basıyor uğraşıyor olacağız. Ben şu metinden bir tane eldiven çıkartayım, ardından Hüko'ya gideyim. Efendim hasar da on dört buçuğa falan çıkmış. Titan'la beraber güzel rahatlattı. Tek sıkıntımız H P'miz biraz az. O kadar. Ufak tefek de yaşam attırabilir. E, zehir atsak zaten çok rahat ama zehir leveli yüz beş olduğu için zehir atamıyoruz maalesef de. E, güzel güzel, fena değil ya. Hükümdarı yavaş yavaş da olsa kesiyoruz. Yeşil pot inanılmaz para bu serverda. Yine hükümdar farmından sonra bahsedeceğim. Efendim birkaç saattir hükümdar dönüyorum. Marka bastım. Saldırı markasıyla bu hasarı vuruyorum daha hızlı kesmek için. Bir kerat cetveli hesabı tuttum. Ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Ortalama yeşil potlar otuz beş, mor potlar on beş falan. Ee, saatte bu vatandaşlardan saldırı markasıyla beraber ikişer paket çıkıyor. Ee, gelen B K'sı falanı filanı ortalama bir won, bir won on M net bırakıyor. Hani masrafını düştüğüm zaman bir won falan bırakıyor. Ee, tabii ki de bu farm çok uzun süreli bir farm değil. Şu anda hükümdar kesebilecek olanların hiçbirisi hükümdar kesmediği için hükümdarın durumu bu şekilde. Bundan daha önce bahsetmiştim. Biz bir gün iki gün falan bu farmı kovalarsak insanüstü paralar kasacağız diye düşünüyorum. Çünkü yeni serverda saatte bir won e, inanılmaz bir para bildiğiniz üzere. E, kimseye hükümdar da kovalamıyor. O yüzden e, ben biraz daha hükümdar kovalayacağım ki şimdiden zaten bir pazara dört beş paket atmıştım. Onun gelen parası var. Şu an gördüğünüz üzere iki yüz M'yi geçkin bir para olması lazım. Evet, yüz doksan M varmış. E, yine yeni paketlerim birikiyor. Pazarda bir yeşil üç mor potum daha var. Bakalım, kasalım yavaş yavaş. Bu farmın getirisini daha fazla göstermeyeceğim. Zaten bir hesap tuttum demin söylediğim üzere. Artık bu farmın getirisini pazarda göstereceğiz. Şimdi ben biraz daha farm atayım. Ardından kolyemizi alacağız. Atımızla uğraşacağız. Atımızı zırhlı yaptık. Bunu askerleyeceğiz. E, itemler artı basacak. Yapacak işlerimiz var. Devam edelim bakalım. Köye geldim. Hasılatımız dörder paket pot ve güzel sayıda iksirler. Bunlar gayet değerli bizim için. Depoya yiyorum bildiğiniz üzere. Onun dışında bir tane de kırmızı kurt ruhu veya kalmışım. Bu parçaları da yavaş yavaş biriktiriyorum. iki yüz otuz M para olmuş. Şu an pazardaki yeşil potların hepsi gitti. Mor potları satamadım maalesef. Dediğim anda mı satıyorum? Harika. Bir cama gidelim. Ay ışığı sandığı almamız lazım şu vatandaşlar için. Cama gitmeden önce hızlıca bir moruğa gidelim. Morukta kolyemiz vardı. Süper, harika. Çok güzel ya. İşte bu, bakalım ne gelmiş. Gelen Efsun bizim için çok önemli. Be, ne, nasıl? Neyse. Sorun değil. Bunu birazdan yine yedinci Efsun'a bırakacağız tabii ki de. yetmiş M'den şöyle üç yüz tane ay ışığı aldım. Orayı hiç göstermedim. Çok da önemli değil diye. Şimdi pazarı tazeleyeceğim. Pazarın arka tarafında falan bir şey yok biliyorsunuz. Şunların fiyatlar dursunlar öyle. Biz şu an ticaretimizdeyiz. Mor iksirlerin tanesi şu an on yedi M kuracağım. Ee, biraz satmayı deneyeceğim. Eğer satamazsam tabii ki de bu vatandaşları bölüp satacağım. Hatta şu mor iksirleri de bölerek Koyup deneyeceğim. Bakalım satılıyor mu? Yeşil iksirler yine otuz beş M en uygunları. Yani inanılmaz para gerçekten. Ben bir iki gün falan kasmaya çalışacağım. Onun dışında ruh taşları da sekiz yüz K. Ee, söylemeyi unuttum. Hükümdardan toplam yetmiş tane falan ruh taşı da kasmışız. Biraz bizde vardı ama hükümdardan bayağı bol ruh taşı çıkıyor. Şunları da pazara koyalım. Zaten buradan inanılmaz para gelecek ya. Şuna baksanıza. İnanılmaz para. Ee, ben hemen bir camdan bir sarı parça bakayım şöyle. Niye sarı parça bakıyorum? Malumunuzdur. Şu vatandaşı daha yeni çıkardık fırından moruktan. Ama evet, sarı parça kullanamıyormuşuz. Bekleyeceğiz biraz mecbur buna yedinci efsun eklemeye. Onun yerine kaska altıncı yedinci efsun ekleyeceğiz. Zümrüte eklemeyi tercih edeceğiz. Şu kırmızı kurtun fiyatına bakayım şu B K'nın. Kırmızı kurtlar da üç buçuğa ulaşmış durumdalar. Gerçi bu serverda like oynayan çok olduğu için şaşırılacak bir gelişme değil açıkçası. Şunu da kuralım üç buçuktan. Ardından e, işlerimize bakalım. Şöyle pazarı da e, parçaları takviye ettim. Gördüğünüz üzere gayet güzel. Bunlar da güzel para getirecekler. Pazarımız dursun. Şimdi kaskla biraz uğraşmak istiyorum. Şu ışıkları açılacak. Şunlar bana lazım olduğu için kurmadım dediğim üzere. Bir depoya gidelim. Şamandan kırk M nakit ve biraz da bitki aldık. Şamanımız da seksen dört level bu arada gördüğünüz üzere. Gayet güzel kasılmaya devam ediyor. Ee, şu kastım B K'ları da şamana vereyim. Şamanla bunları okuyayım. Ardından devam edelim. Efendim sevdiğimiz bir reisimiz bize beş M'den tanesi. Kaskımızı Efsun atacak. Şöyle vereyim. Atalım bir altı yedi tane, bakarsınız bir şey gelir. Atsın, göstersin Efsunları. İlk Efsun'dan e, bir şey gelmemiş. Devam edelim. İkinci Efsun'umuzda on şimşek. Bunu da değiştirelim. Bu da bir şey değil. Bu da çöp ya. Tek ateş olmaz ya. Rüzgar, şeytan falan lazım. Bu da olmadı. Bağlı Efsun geldi. Efsun'a bak. Ölüm. Hiçbir işe yaramaz. Yine yaramaz. Bu kask bizim ocağımıza incir ağacı dikecek gibi görünüyor ya. Kötü. Son Efsun'da yirmi şeytan geldi. Yani bir işe yaramaz. Reisimize kırk M'mizi verelim. Olan bizim kırk M'ye oldu. otuz M daha vereyim. Biraz da biz Efsunlayacağız. Bir sekizi de biz atalım. Bir tane de zaten vardı biliyorsunuz. Ee, Efsun diyelim. Artık gel ya. Kaç bin eplik olduk. Ağzıma etti. Ağzıma etti. Ağzıma etti. Kaç epim kaldı benim? Hepimizin ocağına incir ağacı dikmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, artık gelmen lazım. dokuz tane Efsun'um var. Son. Artık gel ya lütfen. Şu an yirmi şeytanı var. Başka hiçbir şey yok. Bu ne? Tıraş. dört ya. Bağlı Efsun mu bu kardeşim? yirmi şeytan var yanında, hiçbir şey yok ya. Hayır. Hayır. Batıyoruz. Batıyorduk. Evet. Bu da battığımız Efsun. Hepi bitireceğim ya. Çok canımı sıktı bu benim.
İnanın yani şu kal, şu kask üç bin hepten fazla yemiştir ya. Şuna bak ya, ne var şu tam oran gelse. on yarı. Ne yapacağım on yarıyı? Bak yirmi şeytanı var. At, bu sefer de şey yok. on ateş yirmi hayır. Hayır. Evet. Cafer sıçtı. Bez getir. Cıvık sıçtı. Tez getir. Cıvık sıçtık. Şunu altı yediye atalım. İşte alım keyfim kalmadı. Şu ışıklarını bir açalım. Ee, kritik deliciler bu şekilde. Zenle parşömenler bu şekilde. Kutsama kağıdımız da bu şekilde. Şunları ben bir açayım. Vallahi elim ayağım titriyor ya. Yere atacağım. Vallahi yere atacağım ya. Efendim açım sonlandı. Ee, işte zen attı biraz. on dört parşo, on beş kutsama küresi. Kritik deliciler bu şekilde. Kutsama kağıdı on iki on üç tane atmış. Ha, fena değil ya. Fena değil. Bu arada Efsun atmaya karar verdim vatandaşa. Bir anda şamana girdim. Dörtlü Efsun çektim. Orada dörtlü Efsun çekecek kadar ipim vardı. Bir tane tıkladım, bu geldi. Gerçekten artık yayının mı, kaydın mı e, azizliği bilmiyorum. Ha, hayırlı olmasın ya. Yani hayırlısı budur inşallah diyeceğim ama yani beş altı bine falan gitmişti diye tahmin ediyorum. Çünkü parasıyla attırdık, bağlı attık, kayıt dışı totem yapıp attıklarım falan, hayırlı olsun ya. Bununla biraz uğraşacağız. Şurayı ben bir toparlayayım. Şunu, şunu basacağız. Bunu artı beş yapacağız. Bunu biraz basacağız. Yapılacak işlerimiz var. Basılacak nesneleri topladım. Bunları değişken artılarda basacağız. Ee, yoracağız biraz. Biz de yorulacağız. Şöyle ben bu itemlerin hepsinin artı basmalarını toplayayım. Mesela bu artı beşte kalacak. Bu artı altıda kalacak. Bu gittiği yere kadar gidecek. Bütçe yettiği ölçüde. Bu yine artı altı artı yedi, çok zorlanmayacağız. Ee, bunu yine artı altı artı yedi. Ben şunların bir gerekli nesnelerini bir toplayayım. Basma işine girişelim yavaş yavaş. Çok bol miktarda bilinmeyen ilaç lazım. Zaten insanlar bol bol meleğe döndükleri için büyülü, e, bilinmeyen ilaçlar çok büyük problem olmuyorlar. Yani nispeten ucuz fiyat. Tanesi iki yüz elli K yeni server için çok yüksek bir fiyat değil. Ben Tubul'da oynarken bunların tanesine bir M, iki M bu zamanlarda verdiğimizi hatırlıyorum. Meleyciler sağ olsunlar. Bunların fiyatları gayet uygun. Bundan bol bol da lazım olduğu için bol bol da stoklayacağız. Ya bunun kısa vadede değer kaybetme ihtimali yok. Ki zaten biz de bunların hepsini kullanıp bitiririz diye düşünüyorum. Ee, şunlardan biraz da toplayayım ben. Efendim gerekli toplamayı yaptım. Bir won'dan fazla bir para harcadık. Pazardan da biraz para gelmiş. Biraz da inci toplayacağım. Zaten şimdilik kırmızı inci almanın bir manası yok. dokuz her türlü demirci falan bir şeyler bayılırız. Beyaz inciler on bir buçuk on ikiye düşmüşken şöyle üç dört tane alacağım. Çok şımarmayacağım. Aynı tarifeyi mavi inciye de uygulayacağım. Ee, zümrüt küpeyi sekiz yaparsak tadından yenmez. Zaten biliyorsunuz. Aynı şekilde kask da sekiz olması gerekiyor ki kask biraz uğraşacağız eğer olursa, nasibimizde varsa. Şöyle bir mavi inci diyelim. Mavi inci de alalım hemen. Mavi inci de iki buçuk neymiş. Güzel. Bunlar da biraz ucuzlamışlar. Ben ilk tane basarken bunlar ocağımızı söndürüyordu. Şu an biraz ucuzlamaları güzel haber. Şöyle aldım.
Uygun bir yere geçelim. Kutsama kağıtlarını büyük çoğunlukta kırk levele kastığımız çarlardan kullanacağız çünkü. Bileziğe artı altı yaptım. yedi kritik bizim için şu anlık yeterli olacaktır. Ee, beyaz incinin fiyatı malumunuzdur. Ee, üç kritik ve üç saldırı hız için. Yani güzel bir efsun ama böyle bir efsun için beyaz inci on iki M verilmez. Şimdilik bu bize kalsın. Artı altı da böyle hayırlı olsun. Yine birkaç gün sonra bununla uğraşacağız tabii ki de. Diğer itemlere geçelim. Zırhı da artı beş yaptım. Ee, saçma bir şekilde kaç altı yedi tane parça yedi, bayağı savaş kağıdı falan ya da artı beşe bile geçmiyor. Ya bunu ilerleyen süreçte nasıl basacağız inanın hiçbir fikrim yok. Neyse bu da hayırlı olsun. Zaten bunu yüz ikide yüz dörtte yine basacağız ama dokuzla uğraşacağız zannetmiyorum. Artı yedi falan yaparız en fazla. Ben diğer itemlerle uğraşayım. Hatta şöyle sizle beraber biraz uğraşalım. Malumunuz ben element çarlarını getiriyorum. Sürekli element çarlarıyla attığım için hiç göstermiyorum basım sürecini. Çünkü gerçekten biraz zaman alıyor. Kutsama kağıdın tanesi bir M olmuş durumda. Hani mecburen e, vatandaşları kutsama kağıdını bedavaya getirmek zorundayız. Bu herhalde bu biraz bu da yoracak değil mi? Bu iyi yorar ya. Eyvah ya. Bu ne oğlum lan, geçsene. Allah Allah. Neyse ben biraz daha uğraşayım. Yaklaşık üç dört won parayı bitirdim. Hiçbir şey getiremedim Efsun, e, artı basma olarak. Görüyorsunuz zümrüt küpemiz artı iki. Kaskımız da artı dört depoda duruyor. Onun dışında biraz daha farm attım. Ee, bu vatandaşları tekrardan artı basmayı deneyeceğim. Biraz para kastım. Bayağı bir yeşil pot, mor pot kastım, sattım. Yine pazara duruyor. Şimdi tekrardan pazarı tazeleyeceğim. Küpe, o kask, depodaki kask ve bu kemer basılacak. Kararlıyım. Onun dışında bir ateş ayakkabısı alınacak. Bundan da son derece kararlıyım. Bu videoluk bu kadar olsun benden. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben hiç keyif almadım gerçekten. Çünkü çok zarar ettik yine. Şansımız kapandı. İnşallah yarın bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Batıyorum lan! Semttekiler batıyorum ulan Edirne Kapı. Edirne Kapı batıyorum. Duydunuz mu lan? Kına yakın amına.